Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Nerede miyiz? Evet, Gerede'nin yaylalarındayız. Şu anda güzel bir yerdeyiz. Burada Tuncay abinin misafiri olduk. Tuncay abi Adana'dan, değil mi Tuncay abi? Adana'dan Gerede'ye gelmiş. Gerede ormanlarında, bu ormanlarda Orman Bakanlığı'nın gösterdiği ağaçları odun istif ediyorsun değil mi abi?
Orman Bakanlığı bünyesindeki Gerede'deki Orman İşletme Müdürlüğü.
Evet. Gerede'deki Orman İşletme Müdürlüğü'nün gösterdiği alanlarda işte odun yapıyor değil mi abi? İstif ediyorsun, Böyle şey yapıyor.
Evet. Evet.
Böyle bir çadırda yaşıyor. Oğlu var, kameraman. İki tane kızı var. Bir de eşi var, hanımefendi. Burada Adana vari lahmacun yapıyor değil mi? Bu mu lahmacun sizin yörenizin şeyi mi? Evet. Burada salata yapmış ama Tuncay abi yağ koymadan yemem diyor. Ben dedim ki eşinin sevgisini koydu içine dedim. O zaman tamam yiyeyim dedim abi. Abi buyur Otur abi.
Evet.
Böyle bir soba koymuşlar. Bu sobayı işte fırın olarak kullanıyorlar. Geçen de bir hırsız girmiş değil mi abi buraya? Hırsız girmiş Tuncay abinin işte kullanacağı malzemeleri çalmış. Buradan ikaz ediyoruz. Hırsızlar lütfen bu gibi abilere dokunmayın. Evet, YouTube kanalında Hacı İbrahim Mutlu sayfasını abone olabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun efendim. Saygılar, selamlar.